Şanlıurfa'da havaların soğumasıyla birlikte sebze ve meyve fiyatlarında artış yaşanmaya başlandı. Semt pazarındaki esnaflar ise kış ayının gelmesiyle fiyatların daha da artacağını vurguladı.
Havaların soğuması nedeniyle seralarda yetiştirilen sebze ve meyve üretiminde düşüş yaşanırken dışarıdan gelen ürünlerin fiyatları da nakliye maliyetindeki artış nedeniyle yükseldi.
Biberin kilosu 10 lira, domates kilosu 12-15 arası değişiyor. Yani hep yüksek yüksek diyorlar da yani gözle görünen şey kılavuz istemez. Göründüğü gibi yani o kadar da yüksek değil. 50-60 lira değil, 10-12 lira normal fiyatıdır zaten. Yaşansa da çok çok 1-2 lira, 3 lira odur yani. Fazla bir şey etkilemez yani. Geçen seneki gibi mesela soğan geçen sene 20 liraya kadar yükseldi. Bu sene o kadar yükselmez. Yani o kadar yükseliş görmez yani soğan, yani sebze onlar yani.
Haliliye ilçesindeki Mimar Sinan Mahallesi'nde kurulan semt pazarında esnaflar fiyat artışlarının işlerinde durgunluk yaşamasına neden olduğunu ifade etti.
Bugün olmazsa yarın 50 milyon. Yani illa farkı var yani.
Vallahi şimdiki hal normaldir. Pahalı değil. Her şey zamanında. Ben size söyleyeyim. Yoksa şimdi kışı bunu 30-40 kağıda yemeli. E şimdi zamanıdır. Ucuzdur. Yani bu gene onun elinde değildir bu. En aşağı 600-700 liraya mal oluyor.